Evet değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi matkap bilemek için gerekli olan açılardan bahsedeceğiz. Burada özellikle mesela torna tezgahında da kesici takım olan kater ya da torna kalemi bilenirken orada da mesela ön boşluk açısı gibi ya da uç açısı şeklinde farklı açı türleri var. Benzer bir konu matkap tezgahlarında da var. Matkaplar bilenirken nedir arkadaşlar? Bunlara birlikte bakalım. Öncelikle standart bir matkap için buradaki kısımların talaş boşluğu ya da helisel kanal olduğunu söylemiştik ve dışta kalan çıkıntılara da zırh diyorduk, değil mi? Baktığımız zaman standart matkap uç açısı, bakın şu D çap demiş ya, ya da nerede gösterilmiş, bakın buradaki 118 derece olarak gösterilen açımız uç açısı arkadaşlar. Akabinde bu yüzeyle bu nokta arasında bir boşluk açısı verilmesi gerekiyor ki matkabın daha iyi kesmesi için verilen bir açı. Buradaki boşluğa da talaş boşluğu dedik zaten. Buradaki boşluk açısı standartta ortalama 8 ila 12 derece verilmelidir. Tabi burada aslında matkap bilendikten sonra mevcut mastarlarla ya da açı ölçerlerle buradaki açılar kontrol edilmelidir kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada özellikle şurası kafanızı birazcık karıştırabilir. Yani şu matkabın üzerine baktığımız zaman önden görünüşüne burada aslında her şey daha da net. Şimdi 8 ila 12 derece arası nedir hocam bu? Boşluk açısı değil mi? Çelikler, şimdi burada normalde çelikler için kullanılan matkabın uç açısı standartta 118 derece ki programlarda çizim yaparken mesela delik sihirbazı komutunu kullandığınızda bile bu açı otomatik olarak 118 derece olarak gelecektir. Tabii özel işlerle uğraşıyorsak mesela çok sert metaller için bu açı 150 derece iken ısıl işlem görmüş dövülmüş metaller için 125 derece, yumuşak metaller için 90, ağaç, sert plastik ya da fiber için 60 derece şeklinde değişkenlik gösterebilecektir kıymetli arkadaşlar. Bakın uç kenar açısı matkabı bilerken kesici kenarları birleştirme çizgisi 55 derece açıda olmalıdır. Mesela yatay çizgi ile matkabı birleştirme kenarları arasında 55 derece açı olmalıdır. Tabi bundan ziyade uç açısı ve boşluk açısı daha önemli konulardır arkadaşlar. Burada matkabı bilerken nasıl mesela bir mengene başında bir kendimize güvenli bir şekilde iş güvenliği kuralları şeklinde duruyoruz ve oradaki eğeyi tutuş biçimimiz var. Matkabı bilemek için de doğru tutuş biçimi var. Mesela işaret parmağımız matkabın zırhının alt tarafındayken baş parmağımız üst kısmında olacak şekilde. Bakın boşluk tarafı açıkta şu anda. Doğru bir tutuş şeklini esasında görüyorsunuz. Mesela uç açısının ayarlanması için mevcut zımpara taşına dayama eşliğiyle birlikte matkabın bilenmesine ilişkin bir görsel. Şimdi burada bu mevcut açıların nasıl elde edileceğine dair detaylar paylaşılmış. Bunlardan birlikte bahsedeceğiz. Mesela uç açısının ayarlanmasıyla alakalı işte 118 derece standart için konuşmuştuk mesela. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Normalde 118'in yarısı kaçtır? 59 derece değil mi? Yaklaşık olacak şekilde 60 derece taşın yüzü ile bir açı vermemiz lazım. Mesela şurada bir üçgen oluşuyor, doğru mu? Buradaki açı 60 derece olmalıdır ki zaten burada kullanılan dayamanın da amacı budur. Güvenli bir şekilde buradan kuvvet alabilmek ve taşla matkap arasında mevcut istenen açıyı da yakalayabilmek olacaktır arkadaşlar. Boşluk açısı verilirken boşluk açısının verilmesiyle alakalı açısı sağlanan matkap ucu zımpara taşına sürtülür. Yukarıya doğru manevra yapılmaya başlanır. Yani bir tırmanma hareketi yapacağız ileri geri şeklinde. Sağ el matkabın sapını tutarken sol ele göre biraz aşağıda tutarak matkabı taşa ne yapacağız? Bastıracağız. Yani sağ elle matkabın sapından tutarken aynı zamanda yukarı aşağı bir manevra hareketi yaparken aynı zamanda sağ elle tuttuğumuz matkap sapı da birazcık da ne yapacak? Aşağıda yer alacak. İşte bu tutuş şeklini, yani boşluk açısı verilirken mevcut tutuş şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii ki illa manevra hareketi yapacağım da matkap ucunu düz çıkartacağım diye mevcut fazla bastırıp da ekstra kıvılcım çıkartmayacağız. Yani çünkü burada ben size ne olacağını söyleyeyim arkadaşlar. Genelde bir yüzey fazla bilenecek. Matkabın bir tarafı daha aşağıda kalacak. Yani uç açısını ya da boşluk açısını bu şekilde yakalayabilmemiz mümkün değil. Buradaki boşluk açısının esasında verilme sebebi de mevcut kesme kenarını yenilemek, matkabın önceki haline göre yine mevcut kesme işlemlerine devam etmesi demektir. Aslında matkabın her iki tarafı da kesme işlemi yapan tarafı değildir arkadaşlar. Kesme işlemini yapan tarafı bir tarafıdır. Dolayısıyla boşluk açısı da bu tarafın daha iyi kesmesi için ya da önceki haline göre eski halini alması için verilmesi gereken açıdır. <clears throat> En son işlemler yaptıktan sonra, yani bileme işlemleri yapıldıktan sonra mevcut mastarlarla bunun kontrolü sağlanabilir.
Ya da <clears throat> ben sizlere şöyle söyleyeyim. Her zaman bu kontrol yapılmaz arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum biliyor musun? Çünkü işin ehli olan insanlar zaten şöyle matkabı karşısına aldığında mevcut kesme yüzeyine, boşluk açısına göz kararı baktığında o matkabın doğru şekilde bilenip bilenmediğini görebilecektir. Bakın işi ehli olan, tecrübeli olan kişilerden bahsediyorum. Bunu çünkü bizzat yaşadığım, gördüğüm için diyorum. Mesela yeri geldiğinde teknik ressamın ya da orada çalışan, senelerden beri çalışan ustanın da bazen matkabı ilk etapta bileyemediği görülmüştür. Ben bizzat gördüm. Yani bu o işi yapamıyor ya da bilmiyor anlamına gelmez kesinlikle. Çünkü gerçekten el becerisi olması gerekiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada mevcut açılarla ilgili teknik bilgiye de sahip olunması gerekiyor. Yani teknik bilgiden kastımız uç açısıyla boşluk açısı aslında önemli bir konu burada. Zaten mevcut ister alüminyum delin, ister çelik, ister ne diyeyim demir parça delin, matkabı biledikten sonra, mevcut kontroller yapıldıktan sonra ister ölçü aletleriyle ister tecrübeli insanlar için gözle matkabı mandalene taktığımızda, delme işlemi yaptığımızda zaten herhangi bir şekilde bileme işlemi yapılmadıysa arkadaşlar ya da eksik kaldıysa belli başlı noktalar, <clears throat> parçayı delerken zaten matkabın kesmediğini de göreceksiniz bu aşamada. Şimdi benim sizlere tavsiyem şu: genelde bu tarz videoları izleyen kişiler teknik çalışan kişiler. Beni mühendis de izliyor, tekniker de izliyor, teknik çalışan ustalar da belki bazı konularda izliyorlar. Bu aşamada arkadaşlar matkap bilemek için bir makine söz konusu ise öncelikli bence başvuracağımız yöntem bu olmalı. Sonrasında da mevcut bu temel teknik bilgilerin sonrasında hocam ben illa zımpara tezgahında da matkabı bilemek istiyorum diyorsanız da ne yapacaksınız? Bununla alakalı uygulama yapacaksınız. Eğer atölyede mevcut bir ortam yaratabilirsem ben de bu konuyla alakalı uygulama videosu paylaşacağım. Yani matkabı bileceğim daha doğrusu. Ama bunu paylaşamasak bile matkap bileme makinesinde matkabın bilenmesi kesinlikle uygulama olarak gelecektir. Bunu söylemekte fayda var. Şunu da söyleyip videomu tamamlayayım. Şimdi burada mevcut tutuş pozisyonundan sonra örneğin bir bileme anı gösterilmiş arkadaşlar. Burada şimdi boşluk açısı ya da uç açısı verilirken Mevcut zımpara taşının yanında mesela bazen bir kapta, bazen yanına monte edilmiş şekilde kapta soğutma sıvısı bulunur ve matkap sık sık bu soğutma sıvısına daldırılır. Çünkü uç kısmı çabuk aşındığı, ısındığı için bu ısı bizim ne yapacaktır? Elimize doğru gelip yani bileme işlemini neredeyse yapamayacak hale bizi getirecektir. Dolayısıyla işlem yapıldıkça aynı zamanda soğutma sıvısına da sık sık batırılmalıdır. Bunu da söylemekte fayda var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.